Türk milletini Allah için, peygamber için topraklarını, menfaatlerini, benliğini unutturacak, Allah'la mütevekkil kılacak derin bir gaflet ve yorgunluk beşiğinde uyuttular. Malumdur ki insan tabiatın mahlukudur.
Mustafa Kemal'in din konusundaki görüşlerini anlatırken Medeni Bilgiler kitabından daha önce de alıntılar yapmıştık. Bu nedenle Mustafa Kemal'in el yazılarından az önce gösterdiğimiz bu üç örneği yeterli görüyoruz. Daha fazlası için Medeni Bilgiler kitabına bakabilirsiniz. Mustafa Kemal'in diktatörlük döneminde İslam'a saldırı amacıyla basılan bir başka yayınsa Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne adlı kitap çıktı. Şimdi de bu kitapçığın bazı sayfalarına göz atalım.
Sol taraftaki sayfada Müslümanlara örümcekli kafa, ümmet leşi yakıştırmaları yapılarak hakaret edilirken, sağdaki sayfadaysa laik görüşte olanlara ışıklı kafa yakıştırması yapılarak iltifat edilmekteydi. Ekranda görmekte olduğunuz bu sayfalardan soldakinde İslami eğitim öğretim sistemi eleştirilirken, sağdaki sayfadaysa İslam dışı eğitim öğretim sistemi ise övülmekteydi. Hatta İslami eğitimin kötülendiği bölümde tesettüre de laf atılmaktaydı. Tesettürlü bir bayan resminin yanına aynen şu yazılmıştı. Türk anasını böyle bırakabilir mi? Peki nasıl bırakmalıymış acaba?
Soyunmayı medeniyet sayan cumhuriyetçi kafasını burada da görmekteyiz. Allah'ın örtünme emri toplumun ahlakını koruyan çok önemli bir etkendir. Allah'ın kanunlarının uygulanmadığı sistemlerde, toplumlarda ahlak bozulur. Aynen şu örnekte olduğu gibi.
Bir kadın bir polisle gayrimeşru bir münasebetteymiş. Kadın bir gün polise demiş ki, böyle güç oluyor, sana kızımı nikahla vereyim, o vakit beraber bulunuruz. Böyle yapmışlar. Lakin bir gün kız kocasını anasıyla yakalamış. Kıyamet kopmuş. Kız boşanmak için dava açmış. Mahkemede bunlar sübut bulmuş. Galiba hakim işin çirkinliğinden pek müteessir olmuş olacak ki, vazifesi değil ama kendini tutamamış. Be kadın, sen utanmaz mısın, ayıp değil mi demiş. Kadın, ah hakim efendi, cumhuriyette ayıp olur mu demiş.
Bu gayet mühim, karakteristik bir vaka ve sözdür. Türkiye'de fuhşun, hayatın ne dereceye geldiğini ve bu bapta halkta ne zihniyet hasıl olduğunu gösterir ve Mustafa Kemal'in memleketi iffet hususunda da ne yaptığını söyler, bundan beli bir söz olmaz.
Burada da aynı şekilde eğitim modelleri karşılaştırılmaktaydı. Sol taraftaki sayfada medreseler ve İslami ilimler kötülenmekteydi ve İslami ilimleri gören çocuklar hakkında sayfanın en altında şöyle bir yazı yazılmıştı.
Türk çocukları yıllarca hayat için hiçbir gıda kıymeti olmayan bu posaları gevelemekle fikir körletirlerdi.
İslami ilim öğrenen çocukların zihninin köreldiği iddia edilirken, sağ taraftaki bölümde ise bale rezaleti iyi bir şeymiş gibi lanse edilmekteydi. Evet, bu kafir zihniyete göre İslam kötü ama Batı'nın balesi, dansı ve benzeri rezaletleri ise iyiydi. Bu tip özellikle kız erkek karışık eğitim sistemlerinin getirdiği sonuç ancak ahlaksızlığın yayılmasıdır.
Mustafa Kemal, Maarif Vekili Vasıf'a dansın mekteplere tamimine emir verdi. Yapıldı. Kız oğlan talebe kucak kucağa dans ettiler. Macar, Romanyalı talebe İstanbul'a geldi. Türk mektep kızlarını mektepte bunların kucağına verdiler, dans ettirdiler. Bu da yetmedi, onları gece bu ecnebi talebeyle Beyoğlu'na barlara yolladılar. Türlü rezaletler oldu. Mekteplerde namus kalmadı.
Diktatör Mustafa Kemal dönemlerinde gazeteler aracılığıyla da İslam'a saldırılar devam etti.
Ekranda Cumhuriyet Gazetesi'nden bir manşet görmektesiniz. Manşette hüküm verildiği yazarken açıklamasında ise Mustafa Kemal sarıklı cübbeli grubu göstererek sonlarının geldiğini, yakında idam edileceklerini söylüyor. Yine Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bu resimde ise Müslümanların toptan süpürüldüğü anlatılmaktaydı. Bu iğrenç gazetenin kurulmasını emreden de yine Mustafa Kemal'di.
Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay gazetelerinin kuruluşu hakkında şunları söylemiştir.
Cumhuriyet Gazetesi'nin adını Atatürk verdi. Atatürk, Yunus Nadi'yi çağırıyor, çocuk bir gazete çıkar, adı Cumhuriyet olsun. Cumhuriyeti bu topluma anlatalım diyor ve Cumhuriyet çıkarılıyor.
Az önce gösterdiğimiz karikatürlerin yayınlanmasından yaklaşık 80 yıl sonra 7 Aralık 2005 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin baş sayfasında ekranda görmekte olduğunuz bu iğrenç karikatür yer alacaktı. Mustafa Kemal'in kurdurttuğu gazete hala İslam'a saldırmaya devam etmekteydi. Bu örnekler daha da çoğaltılabilir. Ama akıl sahiplerinin ibret alması için bu kadar örnek yeterlidir. Mustafa Kemal azılı bir İslam düşmanıydı ve İslam'a saldırmak için de bütün imkanlarını kullandı. Bu bölümü yazar Emil Lengel'in Mustafa Kemal'in Allah hakkındaki düşüncelerini özetleyen şu sözleriyle kapatalım.
Kemal'in Allah ile ilgisi yoktu. O sadece kendisini ve de Türkiye'yi düşünüyordu. Allah'tan nefret ediyordu ve de Türkiye'nin şanssızlığının sebebi olarak görüyordu.
Belgeselimizde Mustafa Kemal'in bir kafir olduğunu son derece açık bir şekilde ispatladık. Ama onun kafirliğinin ötesinde en büyük özelliği bir tağut olmasıydı. Tağut, Kur'an-ı Kerim'de geçen çok önemli bir kavramdır.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve Allah'ın emirlerini yapmaktan men eden ve hevasına göre dine ait hüküm koyup tanrılık taslayan tağuttan kaçının diye tebliğde bulunan bir peygamber gönderdik.
Ayet-i kerimede geçtiği üzere bütün peygamberler insanları Allah'a kul olmaya çağırmak ve tağutlardan sakındırmak için gönderilmiştir. Çünkü tağutlar kendilerini Rab yerine koyarak Allah'ın dinine karşı kurallar geliştirmişler ve insanları Allah'ın emirlerinden koparmış, hatta onun emirlerine uymayı açıkça yasaklamışlar ve onları zorunlu olarak kendi din, fikir ve sistemlerine bağlamaya çalışmışlar, reddedenlere hasım kesilmiş ve onları hor görmüşlerdir. En tehlikeli durum da budur. Sahabe-i kiramın çocuklarına ilk öğrettiği kelimelerden biri, Amentü billah ve kefertü bit tağut, Allah'a iman ettim, tağutu red ve inkar ettim sözüdür.
Arapçada tağut kelimesi sözlük anlamıyla haddi aşan herkes için kullanılır. Kur'an bu kelimeyi Allah'a isyan eden ve onun kullarının hakimi ve maliki olduğunu inkar edip onları kendi kulu olmaya zorlayan kimseler için kullanır. Tağut, bir anlamıyla insanları kendine kul eden ve Allah'ın hükümlerini yaşanılır kılmaktan men edendir. Diğer bir ifadeyle tağut, Allah'ın yerine kendine itaat ettirendir.
Dine girmede, iman etmede zorlama yoktur. Doğrulukla sapıklık, imanla küfür, hak ile batıl meydana çıkmıştır. Artık kim tağutu Allah'tan uzaklaştıran ve emirlerini yapmaktan men edenleri tanımayıp da Allah'a iman ederse, işte o, kopması mümkün olmayan sağlam bir kulpa yapışmıştır. Allah her şeyi hakkıyla işitendir, bilendir.
Eğer bir kimse Allah'ın hükümlerini beğenmeyerek onu uygulamaya mani olur ve onun kullarını kendi emirlerine ve yoluna boyun eğmeye zorlarsa o zaman tağuttur. Böylece Allah'ın emirlerini engelleyip insanları kendisinin istek ve emirlerine sevk eden tağut, nefis, şeytan, rahip liderler, kral ve benzerleri herhangi bir şahıs da olabilir ki Yüce Allah bu tağut belasından kaçınmayı emretmiştir. Bu nedenle bir kimse tağutu reddetmedikçe gerçekten Allah'a inanmış sayılamaz. Çünkü tağutlar kendilerini ilah yerine koyup Allah'ın dinine bir alternatif din koyarlar ve ona inandırmak isterler. Fakat müminin kalbinde hak ve batıl asla uzlaşmaz.
Bu açıklamalardan da açıkça anlaşılacağı üzere Mustafa Kemal, Allah'ın kanunlarına muhalif olan kanunlar icat ederek ve onları halka dayatarak tağutlaşmıştı. Ona göre din sadece vicdan işiydi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dini yoktur. Devlet idaresinde bütün kanunlar, nizamlar, ilmin çağdaş medeniyeti temin ettiği esas ve şekillere, dünya ihtiyaçlarına göre yapılır ve tatbik edilir. Din telakkisi vicdani olduğundan, Cumhuriyet din fikirlerini devlet ve dünya işlerinden ve siyasetten ayrı tutmayı, milletimizin çağdaş ilerlemesinde başlıca muvaffakiyet etkeni görür.
Biz din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmıyoruz. Millet ve devlet işlerinin Kâbesi, milli egemenliğin belirdiği Büyük Millet Meclisi'dir. Din işlerinin mihrabı ise insanların, şahısların vicdanlarıdır.
Mustafa Kemal'in söylediklerinin aksine İslam sadece vicdan işi değildir. İslam ibadetleriyle ve hayatı kapsayan kanunlarıyla bir bütündür ve hüküm koyma hakkı da sadece Allah'ındır.
Hüküm ve mutlak hakimiyet ancak Allah'ındır. O, kendisinden başkasına asla kulluk etmemenizi emretmiştir. Dosdoğru din işte budur. Fakat insanların çoğu bilmezler.
Allah, insan hayatı için gerekli kanunları belirlemiş ve sadece o kanunlarla hükmedilmesini istemiştir. Ve kendi kanunları yerine başka kanunlarla hükmedenlerin ne olduğunu da şöyle belirtmiştir.
Kim Allah'ın hükmüyle veya ona uygun olarak hükmetmezse, işte onlar kafirlerin ta kendileridir.
İslam'ı vicdan işi gören Mustafa Kemal, Allah'ın yasakladığı birçok şeyi serbest kılarak Allah'a karşı haddini aştı. Faizci bankalar, genel evler açtı, içkiyi serbest kıldı ve Allah yolundan insanları çevirmek için her şeyi yaptı.
Doğrusu sana gelen ayetleri tanımayıp küfre sapanlar ve Allah yolundan insanları men edenler elbette derin bir sapıklıkla sapmışlardır. Şüphesiz inkar eden, küfre sapan ve zulmedenleri Allah ne bağışlayacak ne de başka bir yola iletecektir. Ancak içinde ebedi kalacakları cehennem yoluna iletecektir. Bu da Allah'a göre çok kolaydır.
Mustafa Kemal tam bir Batı işbirlikçisi ve uşağı bir tağuttu. Amerikan Büyükelçisi.